31 Mart'taki seçimlerde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Kendi partime vereceğim.
Hangisi dayı?
Hangisidir?
Bilmem.
Nasıl sen bilsin ben? Okumuşum, okumuşsun, gazeteci olmuşsun. Şu kadar milletin içinden adamı tutuyorsun, konuş. Senin içinde ne var? Sen bilmiyorsun hangi şey vereceğim. He?
Hangisi dayı?
Vallahi sen biliyorsun.
Tamam da bir kere söylesen.
Billah sen biliyorsun.
Tamam da anket yapıyoruz ya dayı.
Zaten BeLLüdür, BeLLüdür. BeLLüdür, BeLLüdür.
Tamam da hani.
Hava nerede geliyor? Nasıl oluyor? Yatan kim? Kalkan kim? Zaten bellidir.
Da anket.
İyice yap, iyice yap, iyice yap. Sen de biliyorsun.
Tamam, anket için bir kere söylesen dayı.
Teşekkür ederim.
Sadece bir kere o
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür.
31 Mart'taki seçimlerde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Kendi partime vereceğim.
Hangisi dayı?
Hangisidir?
Bilmem.
Nasıl sen bilsin ben? Okumuşum, okumuşsun, gazeteci olmuşsun. Şu kadar milletin içinden adamı tutuyorsun, konuş. Senin içinde ne var? Sen bilmiyorsun hangi şey vereceğim. He?
Hangisi dayı?
Vallahi sen biliyorsun.
Tamam da bir kere söylesen.
Billah sen biliyorsun.
Tamam da anket yapıyoruz ya dayı.
Zaten BeLLüdür, BeLLüdür. BeLLüdür, BeLLüdür.
Tamam da hani.
Hava nerede geliyor? Nasıl oluyor? Yatan kim? Kalkan kim? Zaten bellidir.
Da anket.
İyice yap, iyice yap, iyice yap. Sen de biliyorsun.
Tamam, anket için bir kere söylesen dayı.
Teşekkür ederim.
Sadece bir kere o
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür.